Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Gündemdeki önemli bazı konularla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle önümüzdeki haftanın matchdayleriyle başlayalım. Önümüzdeki haftanın matchdaylerini Konami bu sabahleyin açıkladı. İki tane matchday gelecek. Haftaya pazartesi ve haftaya cuma iki tane matchday var. Takımlara da baktığımız zaman iç sahada Galatasaray, deplasmanda Fenerbahçe yer almakta. Farklı kıtalardan da değişik takımlar görmekteyiz. Bu bildiğimiz Konami Cup. Geçtiğimiz haftalarda da Konami Cup gelmişti. Yine aynı benzeri önümüzdeki haftada gelecek. Yarın da iki tane matchday var. Roma Lazio matchday'leri yarın da gelecek. 2-2 matchday'ler devam ediyor. 2 matchday demek daha az myClub parası ve daha az eFootball puanı kazanacağımız anlamına gelmekte. MyClub paralarını da ben bugün hepsini harcadım Arsenal ikonları için. Hiç de ikon düşüremedik. Hani Campbell için 700 myClub parası sonuna kadar harcadık. Önümüzdeki haftada şimdi az matchday geleceği için ona göre bir planlama yapmak gerekiyor. Önümüzdeki perşembe hangi ikonların geleceğini pazartesi Konami açıklayacak. En azından takımı açıklayacak. Hani onları gördükten sonra ya da en geç salı günü de perşembe gelecek işte Player of the Week'ler ya da bir sonraki haftanın kulüp selection'lar açıklanmakta. Pazartesi salıyı görüp ona göre top açılımı yapabiliriz diye düşünüyorum ben şahsen. Devam edelim. Gündemdeki diğer konu ise eFootball League profesyoneller arasında da takımlar kendi arasında mücadelelerde bulunuyordu. Biz de buralardan canlı yayınları izleyerek, kazanı tahmin et diyerek oradaki etkinliklerden eFootball puanı kazanıyorduk. O turnuvada sona erdi arkadaşlar. Bu profesyonellerin kendi aralarındaki maçlar bitti. Lider Juventus, ikinci sırada Roma var, 3'te Barcelona, 4'te Monaco, 5 Arsenal, 6 Schalke, 7 Bayern Münih, 8 Manchester United, 9 Celtic ve 10. sırada Galatasaray yer almakta. Turnuva bu şekilde sonuçlandı. 6 takım üst tura kaldı. Şimdi 6 takım yoluna devam ediyor. İlk 6 sıradaki takım yoluna devam ediyor ve eşleşmeler şu şekilde gerçekleşti. Juventus bay geçti. Doğrudan yarı finale kalıyor Juventus. Barcelona Schalke eşleşmesi var. Roma'da bay yarı finale kaldı. Roma'nın da rakipleri Monaco Arsenal'den gelecek. Şimdi bunlar profesyonellerin oynadığı maç değiller. Ha bizlere nasıl etkileri olabilir? Hani biz buradan neler kazanabiliriz? Şimdi şöyle şeyler belki olabilir arkadaşlar. Tabii hani sesli düşünüyorum. Şu an düşünüyorum ben de. Bunların belki o hafta match day'leri yine gelebilir. Match day olarak. Veyahut da bunların tabii canlı yayınları olacağı için YouTube'da canlı yayın linkleri olabilir. Kazanını tahmin etme etkinlikleri yine devam edebilir. Ve önemli olan bir de final. Geçen sene finalde kazanını tahmin etme etkinliği olmuştu. Hatta atılan gole bile myClub parası vermişlerdi. Çünkü geçen sene genelde böyle şeylerde myClub paraları veriliyordu. Hani canlı yayın linklerinde şimdi 300 eFootball puanı kazanıyoruz ama geçen sene 100 myClub parası veriyordu. Linke tıklıyorduk, 100 myClub parası hesabımıza yatıyordu.
Burada özellikle de final aşaması çok önemli. Büyük ihtimalle finale özel belki hediyeler, etkinlikler olabilir. Geçen sene olmuştu. Bayern Münih Juventus finale kalmıştı ve orada kazananı tahmin etme etkinliği oldu. Bayern Münih kazanmıştı ve bazı böyle final karşılaşmalarında Konami önceden işte bir takım seçmememizi, o takımın attığı her gole hediye de verebiliyor. İşte attığı her gole myclub parası gibi böyle hediyeler verebilmekte. Öyle şeyler de olursa tabii ki gayet güzel olur. Peki ne zaman bu etkinlik? 5 Haziran'da başlayacakmış yarı final eşleşmeleri. O gün de takip edeceğiz. O hafta Konami bununla alakalı herhangi bir kampanya, hediye olursa bizlerle paylaşacaktır muhakkak da. Ben de herhangi bir bilgi edinirsem arkadaşlar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir de bugün online finallere birçok arkadaşımız davet mesajı aldı. Hani ben çok eskiden almıştım. İlk round 2'yi bitirdiğimde online finale davet mesajı gelmişti. Hatta ilkinde yanlış geldi. Sonradan bir daha düzeltme yaptılar. Bir daha yollamışlardı. Bugün de bazı arkadaşlarımıza online finallere davet mesajı gelmiş. Online finallere davet mesajı gelen arkadaşlarımıza Haziran ayında bir kere daha round 2 gelecek. Hani o anlamı taşıyor bizler için online finaller. Biz hani herhangi bir finallere katılmayacağız. Sadece round 2 bir daha gelecek ve oradan eFootball puanı kazanabileceğiz. Devam ettiğimiz zaman son olarak bu da PES'ten ayrı bir şekilde spor gündemini ve ülkemizi çok yakından ilgilendiren bir haber. Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'da oynanacaktı. Ne yazık ki bizden bunu aldılar ve final Porto'da oynanacakmış. Portekiz'in Porto şehrinde 29 Mayıs tarihinde Manchester City Chelsea final eşleşmesi gerçekleşecek. Ülkemizde olacaktı. Bu iki büyük takımı da ülkemizde ağırlayacaktık ama ne yazık ki bizden aldılar arkadaşlar. Bu konuyla da alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.